E, Fenerbahçe size göre nasıl bir oyun taktiği? Arda'nın ilk on birde başlaması.
Şimdi Arda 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 dedik mi?
Herkes diyordu Arda, Arda, Arda. Jesus dedi ki buyurun Arda dedi.
Buyurun Arda dedi. Aldı cevabını.
Kötü başladı Arda.
Arda çok iyi başladı. Arda top kayb ama zor.
Bana göre tutuktu. Yani çok kritik bir yerde top kaptırdı.
Bak şimdi kendimizi kendimizi diyelim ki ben Arda'yım, değil mi? Her maçta oynamak istiyorum. Tamam. İyi oyuncuyum. Herkes bunu kabul etmiş. Sen dur. Sen otur. Sen oynama. on beş dakika sok, üç dakika sok, beş dakika sok filan. Çocuk mahvolur. O çünkü çok genç. Ama Allah Allah ona çok büyük bir kabiliyet vermiş. Müthiş bir zekası var, futbol zekası var. Ya aldığı on tane topun hepsini kullanabilecek adam. Öyle adam sende olduğu zaman zaten top sende kalır. Çok daha rahat oynarsın. Döndürürsün topu. Yani topu tutabilen adam. Artı topu aldığı zaman hem sağdan adam geçiyor hem soldan adam geçiyor.
Abi bir şey daha var.
Çok büyük meziyet bunlar.
Bir şey daha var. Sana bir şey daha eklemek istiyorum. Esas başka bir konu daha var. Bir de psikoloji var. Yani bu futbolun içi var ama dışı da var.
E tabii.
Taraftar Arda'yı seviyor mu, sevmiyor mu? Ya Türkiye'de bugün Arda bana güler, güler yüzüyle birlikte Beşiktaşlı'nın da Galatasaray'ın da, doğru mu? Trabzon'un da belki bütün herkese takdir ettiği bir oyuncu. Çünkü oyuncumuz yok abi.
Ve sana söyleyeyim, çok bak çok nazik efendi bir çocuk.
Yok. Ya yok ya abi, oyuncumuz yok.
Hiçbir gün, hiçbir gün suratına hiçbir hiç
Ya Galatasaray'da böyle bir oyuncu var mı abi? Bu kadar transfer yaptım diyor Galatasaray. Şunu aldım, bunu aldım, ben böyleyim diyor, şöyle diyor. Allah aşkına Galatasaray'da böyle otuz beş yaşında oyuncularla gol atıyor Galatasaray.
hiç hiçbir kulüpte ya.
Galatasaray'da bir Arda var mı?
Hiçbir kulüp. Arda büyük bir şanstır.
Beşiktaş'ta da yok.
Arda
Kaç senedir?
Nerede var abi?
Peki ben sen kaç senedir sen futbolun içindesin?
hep içinde,
Sen şimdiye kadar
otuz, yirmi, yirmi, otuz yıl olmuştur.
hep içinde.
otuz beş yıl.
otuz beş yıl, kırk yıldır sen Arda gibi yetenekli on yedi yaşında bir oğlan bir hatırlıyor musun?
Evet.
Ha? Sergen dahil. Ha?
Sergen abi, Sergen.
O ayrı, bu
Arda,
Sergen de yok
ayrı.
Abi
Arda, Arda Turan'ı
abi değil.
bak.
dahil edebiliriz. Şimdi sen
Değil abi. Bu çocuk gibi bu on altı yaşında, on altı yaşında on yediye girdi.
on yedi yaşında.
Bu sene on yediye girdi, anladın mı?
on yediye giriyor.
Ben bu kadar yetenekli böyle şimdi şey dediği zaman onu yazdım. E, dikkat edersen Mesut Özil ta Alman milli takımında da Arsenal'de de dikkat et bak. Koşup top kovalayan adam falan değil. Buna verirler. Topu pas yani iftira gibi pas değil. Anladın mı? Rahat kullanılabilir. İsabet oranı yüksek. Anladın mı?
Böyle pas vereceksin.
Zamanında bir Muhammed Demirci vardı Beşiktaş'ta.
Ve
Kayboldu gitti o da Serhat.
Ee, evet kayboldu gitti.
Evet.
Onu bir takım menajerler yok etti çocuğu.
O da vardı ama kay...
Heh.
Arda için top ne biliyor musun?
rahat kullanılabilir olacak. Anladın mı? Tap böyle iftira gibi pas atıyor herif. Ulan öyle pas mı olur diyorsun. Ben, ben sana topu attım.
Ya sen Arda'yı beğeniyor musun?
Anladın mı? He?
Beğeniyor musun Arda'yı?
Beğeniyor tabii.
Oğlum daha iyi olacak ama burada şey İrfan Can'la birlikte oynamaz. Anladın mı? Daha mücadele eden falan bir adam.
Abi İrfan Can'la birlikte İrfan Can zaten şu anda Fenerbahçe'de oynamaz şu kadroda.
Abicim oynatıyor işte.
Kötü yani, formsuz.
Oynamış.
E, bence de oynamaz.
Formsuz yani.
Formsuz yani.
Formsuz yani.
Arda için güzel bir laf söyleyeceğim. Arda için.
Güzel. Ben de ben de beğeniyorum.
Bak.
Söyle Selim abi.
İyi inşallah.
Arda için top pırlanta. Atmıyor topu. Her topu teslim ediyor. Veriyor ona. Ona veriyor. Alıyor, veriyor. Okşuyor. Yahu attığımız, attığımız bir gol var.
Çok heyecanlı. Biraz tabii hafif
Üçüncü mü dördüncü mü bir gol var.
Çünkü şu aşırttığı topu mu diyorsun abi?
Aşırttı topa.
Valencia'nın vurdu.
Yahu top orada. Top durmuyor. Top hareketliyken ona öyle bir hız, rahatlık, öyle bir tokat atıyor ki o topa. Benim diyen oyuncu atamaz. Benim diyen oyuncu hem atamaz hem düşünemez onu orada.
Peki, peki. Tamam Selim abicim. Tamam Selim abicim.
Bak.
kaleciyi...
Bak o top direğe bak bizim bizdeki bak bizde, bizde hocalar hocalar diyorlar da ben de hikaye yani. Düşünsene Ardon harika. Kalecinin çıktığı gördü bir koydu topa. Gitti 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 gitti. Dikkat et bak. Rakipten yani defans oyuncusu anladın mı? Topu gole kim? Valencia mı attı golü?
Sonra
Evet, Valencia.
Evet.
döndü Valencia vurdu.
Valencia bak. Defans oyuncusu Valencia'dan önce koşup anladın mı? Belki döner diye, direkten döner diye kovalamıyor. Valencia kovalıyor gitti boş kaleye vurdu topu. Şimdi o defans oyuncusunun ben hocası olsam var ya anasından doğduğuna pişman ederim.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Top, top, futbol hepimiz için hatalar oyunudur. Hatanın nerede geleceğini, ne zaman geleceğini hiç kimse bilmez.